Bir tarafta toksik sınıf ve diğer taraftaysa okulun müdürü ve o toksik sınıfın öğretmeni. İkisi savaşacak. Evet toksik sınıf. Evet. Sanırım bu ilk karşılaşmamıza beni yenebileceğinizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yeneceğiz falan. Aa, siz yanılıyor muyuz? Ya bu hoca kim ya? Ben kim miyim? Ben Mehmet Hoca'yım. 10 yıldır da bu okulda öğretmenim. Bilmiyor musunuz lan? Neydi hocam? Biz lise 1'deyiz ve sizin kayıtlarınıza baktığımızda gördük ki siz bu okulda daha ilk yılınızı bile geçirmemişsiniz. İlk gününüzdesiniz. Eyvah, yanlış şey var. Ama ben 20 yıldır öğretmenim. Öğretmenim yine kayıtlarınızdan gördük ki bu sizin ilk öğretmenliğiniz. İşte şimdi sıçtık. Deneyimim olmadığı için ne yaptıklarını anlamayacağım. Sıçtık, sıçtık. Yani sizi yeneceğiz. Neyse neyse derse başlayalım. Şimdi bakın. Mehmet'in 550 lirası varmış. Oo, çok fazla parası var. Zengin bu ya. Vallahi zenginmiş. Ne yapayım? Defol git. Hayır. Tamam lan. İşte şimdi ananı laciverte boyadım. Gel lan buraya. Acımadı ki canım. Hı. Ah. İşte şimdi ananın gerçek anlamları. Ah. Üzerine çullanın. Üzerine. Yürüyün lan müdürün odasına. Tamam. Hadi oğlum. Hadi oğlum yürüsenize. 3, 2, 1. Ben kazandım. Hayır ben kazandım. Ben kazandım. Ben kaybettim işte oğlum. Ben kaybettim. Oğlum ne oluyor? Hocam bu çocuklar benim üzerime saldırdı ve bana vurdular. Öğretmene vurmak ha, bu çok büyük bir suçtur. Ve dövmek ha, o çok daha büyük bir suçtur. Bu yüzden de 1000 soru çözeceksiniz. Hayır.
He bir de iki tane laf sokmuşlardı. 1000 soru yetmez. Bir de içinde 100 tane Mehmet'in 107 lirası da olan sorulardan çözeceksiniz. Ne yapayım? Defol git lan. Herkes defol git lan. Okuldan sonsuza kadar atıyorum sizi. He. Müdür bey. Hı. Siz müdür değilsiniz. Nasıl? Bizim müdürümüz.
Abi öğretmen müdür.
Müdürümüz. Ve siz müdür yardımcısınız. Ve müdür yardımcısı olup da bu çocuklara ceza vermek ha. Seni kovuyorum. Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar. Hayır. Olur dakika. Bu çocuklar ceza alacak mı? Ne yaptılar ki? Ya beni dövdüler. Müdüre ve bana, müdür yardımcısına ve bana laf soktular. He. Cezaları. Cezaları. Ya. Cezaları. Sadece bir kez herkes adını söyleyecek. Ahmet, Mehmet, Cevdet, Semih, Eyüp, Ensar. Ve hocam sizin cezanız da defol gidin lan. İkinizi birden kovuyorum. Ve kazanan Toksik Sınıf ve gerçek müdür. Müdür yardım, sahte müdür ve öğretmen kaybediyor. Gidin lan çabuk. Hayır. Çocuklar saldırın. Ya! Saldırın. Beğenmeyi unutmayın.